Sonra adam dedi ki sizin o sarışın beyefendiyle kamera arkası videonuzu izledim. Çok doğaldı. <laughs> Sonra da film teklifini pat diye patlattı. Bomba gibi değil mi ya?
Bomba bomba.
Bozulmadın değil mi? Bana gıcık mı oluyorsun? Sen niye böylesin?
Nasılım ki?
Sanki bir şey söyleyeceksin de içinde tutuyor gibisin. Hı?
Sana ben nasıl gıcık olayım, şu haline bak.
Ne yani, bu alttan alttan beceremiyorsun demek mi?
Ne?
Turta yapıyorum oğlum.
Turta sensin kızım.
<laughs> Diktatörlük mü yapacaksın bana? Ay! <laughs>
Hayır ama turtayı nasıl yaptığını öğreteceğim sana.
Dalga geçme. İlk defa yapıyorum.
O zaman her şeye en baştan başlıyoruz.
Ne yani? Sen biliyor musun? İnanmam.
Dediklerimi harfiyen uygulayacaksın ama.
İyi o zaman. Sen yap, ben biraz dinleneyim ha? Çok güzel olur bence.
Ha oldu başka? Hayır, ben tarif edeceğim, sen yapacaksın.
İyi tamam. Nasıl başlayacağız?
Önce baş aşçıya bir minnet öpücüğü.
Aliş.
Tamam, o zaman dergiden yap.
Ya çok kötüsün. Hem de çok terbiyesizsin.
Öyle. Oo. <laughs> 3 tane. Hadi o zaman ellerini temizle, başlayalım.